Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Bak burası çok dik.
Bugün Muğla Milas İncirliin mağarasına gidiyoruz.
Resmimizi yapalım.
Wow. Wow. Nereden geçiyoruz böyle Ozerhan?
İçerisi çok serin.
Evet, devam et.
Çok iyi.
Güneş vurmuyor içeri.
Hayır hayır anneciğim, elini bırakma.
Ben
Elini bırakma.
Baba çok karanlığa gidiyor.
Bantlar da koymuşlar. Bak şurada resim çekinelim.
Evet.
Ya daha sonra çekilir.
Sonra halimiz kalmayacak. Elis, Elis. Burada var ya tam film çekilir ha böyle yağmurlu bir havada.
Başlayalım. Baba benim e, dediklerimi kesti. Kötü olur yoksa.
Çok güzel bak.
Ardımızda bir
Baba şuraya bak.
Ay. Ay.
Allah.
Dağların içinden böyle geliyoruz.
Çok güzel.
Vadinin içine doğru devam ediyoruz.
Baba arkadan bir tane çocuk aldı.
Korkmuştur.
Yani ben şöyle takılıyorum.
Evet.
Baba benim aşağı kayasım geliyor yalnız.
Ay bak çiçekler açtı.
Yorulanlar için bank. Muhtemelen çıkarken
Evet, çok yoruldum.
Baba
Ben daha yeni
dinlene dinlene çıkarız.
yeter.
daha yeni başladık, benim ayağım yoruldu.
Benim de.
Bir de buraya iniyoruz. Bir de biraz sonra çıkacağız burayı.
Baba iki üç kilometre var mıdır?
Bilmiyorum, bakacağız.
Daha fazla var mıdır?
Ben de bilmiyorum çocuğum, ilk defa geldim ben de.
beş kilometre vardır en fazla.
Aşkım ben buraya çıkamam.
Bekle. Evet.
Ama benim boyumdan yüksek.
Bekle.
Ya Elis.
Evet, sana gevrekleri yapıyorum.
Burası bayağı dik.
Tamam. Ay.
Ben buradan.
Buraya girmek için bile ücret var.
Evet, bu kadar yol çekiyoruz.
Kendimizi yormak için para
Ah!
Bir de sıfır altı yaş ücretsiz.
veriyoruz.
Kardeşim artık üç yaş gibi davrandı. <laughs>
Diğerleri kişi başı yüz T L.
Elis yüz
Baba burada tam sola kayacakmış gibi gidiyor.
Çok mu?
Aşkım bence kimse yok. Güvenlik güvenlik boşa para verdik biz.
Yüzüyor bir de.
Güvenlik buraya gelmeye üşenip verdik.
Evet.
Baba daha yolumuz çok var.
Bence de seni.
Ozerhan aşkım şunu emzir misin artık tehlikeli.
Bir beklesene. Bir beklesene. Yuvarlanırsan vallahi aşağı tutamayız Zera.
Evet. Buraya ne ambulans gelir Ozerhan. Hiçbir şey.
Giremez.
Kurtlar yer artık tövbe tövbe.
Evet, kurt <laughs> domuz.
Kurt diye bir şey yok.
Bekle. Elimi tut.
Anne yazıyor.
Yazıyor geliyor değil mi?
Burada ben bile kayacağım. Oh.
Çok sola gitmiyor mu?
Anne biraz hızlı gel.
Değil mi?
Tatlım kendimizi yormayalım. Daha buraya çıkacağız. İyi misiniz ya?
Ya mağaraya girmedik daha.
Orada ben fazla.